Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Sandık Kokusu hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki Sandık Kokusu'nun reytingleri ne durumda ve önümüzdeki sezonda devam kararı alabilecek mi? Merak etmeyin arkadaşlar, dizimizin reytingleri gayet iyi durumda ve önümüzdeki sezon devam kararı alacak. Atilla karakterinin sürpriz ayrılığı gerçekten bizleri de derinden sarstı. Atilla karakteri tabii ki de arkadaşlar dizide başrol oyuncularından birisiydi diyebiliriz. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Atilla karakterinin yokluğunda biliyorsunuz Serkay Tütüncü dahil oldu e, projeye. Serkay Tütüncü Karsu ile herhangi bir şekilde aşk, sevgili falan olmayacaklar. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Karsu karakterine yani Özge Özpirinçci'ye yeni bir partner gelmesi bekleniliyor. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Sandık Kokusu videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.